Yaşlı bir adam sessizce yere saçılmış altınları toplamaktadır. Tankın üzerinde duran iki Alman askeri onu fark eder. Biri tüfeğini doldurup nişan alır. Ancak yakındaki subay, "Bırak toplasın, bekleyelim" der. Yaşlı adam onlara aldırmadan zemindeki tüm paraları toplayıp çantasına koyar. O sırada askerler heyecanla onu izliyordur. Ama o öyle kolay kolay ölecek biri değildir. Yerden bir taş alıp sıkıca kavrar ve ayağa kalkar. O sırada Alman askeri tekrar ateş etmeye hazırlanıyordur. Yaşlı adam taşı yakındaki bir mayına fırlatır ve tam isabet ettirir. Mayın patlayınca etrafı toz bulutu kaplar. Öfkeden deliye dönen subay, "Hepsini vurun" diye bağırır. Askerler rastgele ateş açmaya başlar. Ama garip bir şekilde tek bir kurşun bile yaşlı adama isabet etmez. Çünkü elinde tuttuğu metal levhayı kalkan olarak kullanmaktadır. Askerlerden biri şaşkınlıkla "Ne oldu şimdi?" diye düşünerek ilerler. Sonunda duman yavaşça dağılırken yaşlı adam ortadan kaybolur. Aniden bir mayın askerin kafasına çarpar. Asker hiç iz bırakmadan yok olur. Alman birliği bu manzarayı endişeyle izleyip adamın kolay lokma olmadığını anlar. Yaşlı adam o sırada çoktan nehir